Son derece sinir bozucu bir oyun alanı ve konsey. Benim için bu kadar sinir bozucuysa tabii ki karşı taraf için daha da sinir bozucu hale gelmiştir. Ben hala sinirliyim bir kere.
Evet, yüzünden anlaşılıyor bu ifadenden.
Çünkü bak çok net bir şey söylüyorum ben orada. Bizim geçen sene yaşadığımız şeyden dolayı bana şiddet uygulamaya çalıştığın için diskalifiye olduğum bir durumda benimle fiziksel temaslı bir oyun oynayamazsın.
Oynayamam.
Pınar.
Kim? Pınar dedi. Beni seçemezsin. Fiziksel temastan geçen sene diskalifiye olmuş birisi olarak benimle fiziksel temasla herhangi bir oyuna giremezsin.
Bence orada ben Sema'nın kesinlikle e, bilerek seni seçtiğini düşünüyorum. Hani istemeyerek seçtiğini asla düşünmüyorum.
Yüz ifadesini gördüm, mimiklerini gördüm.
Aynen.
Kesinlikle bak. Beni tahrik ediyorsanız karşılığını görürsünüz.
Elini kolunu sallama. Ne yapmaya ne yapmaya?
Tıslamaya.
O senin işin.
Yo, benim işim değil. İyi, oturayım ben sana, flüt çalayım, dans ol. Sen sende kalp olmadığı için bütün kıyafetlerin üzerine kalp çizip üzerine yapıştırıyorsun. Çünkü sende ne yoksa en çok onu vurgulamaya çalışıyorsun. Gerçi bunun yanına, kalbin yanına koyabilirsin. Çünkü sende o da yok. Ben Survivor'la var olmadım, Survivor'la yok olmam. Ama Sema Survivor harici hiçbir şeydir, hiç kimsedir, hiçbir şeyi yoktur, başarısı yoktur. Yağmur ne saçmalıyor hiçbir fikrim yok.
Yağmur bence kendisinden bahsediyor orada.
Yağmur kendi kişi kendinden bilir.
Bir de
Yani
Aynen,
her sene bir
böyle
gerçekten öyle.
yaver muhabbeti geçiyor dedi ya. Çünkü yaversin Yağmur her sene geldiğinde ve ben Yağmur'la ilk geçen sene bir de bu sene şey yaptım.
Bu arada Yağmur'un performansı da kötü.
Demek ki birincisinde, ha birincisinde Yağmur'la denk gelmemişim ve gene adı yavere çıkmış. Benle bir alakası yok. Dostuma yaver diyemez. Yavere yaver derim. Senin dostun ya da düşmanın umurumda değil. Düşmanına da yaver derim yaverse. Yağmur'un dahil olması sinirleri iyice tavana gerdi. Neden Tuğba ve Senem beni sakinleştirmek için uzaklaştırırken Yağmur bunu yapmak yerine ağlayarak giden Sema'nın peşinden gitmek yerine orada beni daha da tahrik etmeye, beni daha da sinirlendirmeye çalışıyor. Bu zaten bir soru işareti.
Millet seni nasıl hatırlıyor biliyor musun? Sema'nın kadın diye. Yoksa yoksun. Yoksun. Yoksun.
kendini ön plana da atmayı ver yani. Sana ne? Sana ne?
Aynen.
Bir şey de gir.
Ay çok yanlış.
Dost, dostluk kavramı. Dostluk kavramı. Biz de dost, biz girmedik olaya diye dost değil miyiz yani şu anda?
Ben bu arada Meleği, Meleğim mi diyor?
Ha yani. Bizim yaptığımız şey doğruydu aslında. Onun yaptığı şey yanlış yani.
Evet, evet. İyi ki öyle davrandınız.
Evet, evet.
Siz beni sakinleştirmeye çalıştınız.
Öyle tabii ki de öyle davranacak.
Bence daha bile olay büyürdü siz beni oradan alıp götürüp sakinleştirmeseydiniz.
Büyürdü.
Ya da ben oyun alanını terk etmeseydim.
Büyürdü. Hiç gerek yoktu yani. Bu kadar bile büyümezdi. Sen orada kalırdın bu arada, sen gitmezdin biliyor musun?
Evet. Bu arada ben oyun oynamayayım demiyordum ki.
Sen orada oturuyordun zaten.
Ben oyun oynamayayım da demedim. Arkadaşlar bakın ben daha önce çıkmıyorum bu
Evet.
Yok dayak yemeyi hak ediyorsun.
oyuna.
Yok
Yok şey.
O ne ya?
Ne alaka ya?
bilmem ne.
Sen misin bunun kararını veren?
Bunlar gerçekten şiddete meyilliler ama.
Evet, onu söyledim zaten.
Yağmur da öyle bu arada.
Hepsi aynılar, hepsi aynılar. Gelelim konseyin sonuna arkadaşlar. Sema'nın ismi çıktı. Sizce neden?
Söyleyeyim mi tezimi? Söylüyorum. Dördüncü dokunulmazlık oyununu kaybedersek eğer benim adımın çıkartılmasını istiyor.
Sevgi Sema'yla neden konuşuyor konsey
Da
Sevgi konsey öncesinde, hayır
sonrasında falan? Ne alaka? Onlar birbirlerini tanıyorlar mıydı dışarıda?
burada tanıştılar.
konsey, bak şöyle.
Ne alaka?
Ben sevgiyi ateş edince otomatikman e, düşmanımın düşmanı benim dostumdur yaptı Sema. Her yaptığımın arkasındayım. Her sözümün arkasındayım. Tahrik edici sözlerimin de arkasındayım. Pişman değilim. Yine aynılarını yapsan bence daha fazlasını yaparım bu sefer.
Survivor iki bin yirmi beşte yeni bir ödül oyununa hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere üçüncü dokunulmazlığı geride bıraktık. Bir isim çıkması lazımdı. Düellonun üçüncü adayı Sema oldu. Sema, aslında ne sorduğumu çok net anlıyorsun.
Geçen sene buraya geldiğimde düello kısmet olmamıştı. Daha kötü bir şekilde gitmiştim. Bu sene böyle gitmek istemiyorum. Bildiğim bir şey yaşamak istemiyorum. Gidişat bildiğim şeye doğru gittiğimi gösteriyor ve ben burada yarışarak gitmek istiyorum. Umarım e, herkesle aynı yürek olur. Buradan yarışarak gideriz. Birilerini tahrik edip diskalifiye ettirmek de değil. Ya da birilerine şiddet uygulayıp diskalifiye olmakla değil. Şu parkura çıkarız. Ondan sonra burayı birbirine dar eden iki kişiden birisi gider. Tek tesellim bu olur. Ee, ve benim buradaki arkadaşlarım o kadar çok yazmamak için direndiler ki hayatta en güzel şeyin sevilmek olduğunu bir kere daha anladım. Çünkü kavga ettik, yani yazmamak için ağladılar ve çok mutluyum. Ee, bu kadar sevildiğim için ve bana değer verdikleri için çok mutluyum. Bu düelloda gidersem de e, gerçekten üzülmeyeceğim. Yani e, burada kalan arkadaşlarımdan biri gitmediği için yine mutlu olarak gideceğim.
Bu benim gözümde Sema'nın konuşması, rakibi hedef alan bir konuşma olarak Pınar'a düello davetiyesi gibi oldu. Pınar.
Kendi isteği, kendi tercihi olarak bunu istemiş. Ee, saygı duyarım. Takımını da ikna etmiş. Sema beni oyunlarına e, ilk çekmeye çalışması değil. E, ben bu topa oyunlarına girme adına girmem. Kusura bakmasın ama benim takımımı bu oyuna dahil edebilirdi. Adım çıkarsa da düelloya tabii ki çıkarım. Ee, dediğim gibi bu garip meydan okumalar, konseyde bence konuştuk yeterince, birbirimize söyleyeceklerimizi söyledik. Ben e, olayın üstüne tepinip takımların daha fazla enerjisini düşürme taraftarı değilim. Takımım zaten benim adımın çıkmasını gerektiğini düşünüyorsa yazarlar beni. Daha önce yaptılar. Ve e, o zaman zaten görürüz. Ha, parkurlara gelince söz konusu zaten Sema'yla e, daha önce de parkurda oynadım. Yine seçer, yine seçerim, yine oynarız. Survivor bu.
Ya kazanırız ya kaybederiz. Çok sorun değil. Survivor'la var olmadım ki Survivor'dan gidince yok olayım. Dolayısıyla burayla var olanların meydan okumalarına da e, karnım tok.
Peki, e, All Star'la konuşmam bitmemişti. Yağmur, ben senin bu konseyden de biraz etkilendiğini gördüm. Şu andaki ruh haliniz nasıl?
Yani e, birkaç gündür evet duygusalım. Ya aslında benim içimdeki tek problem geçen sene buradan bir sakatlıkla gittim ya. Belki hiçbir şey olmayan bir sakatlığı içimde büyütüyorum kendi kendime ve bunu kuruntu haline getiriyorum.
Evet.
Buna kafayı takmış durumdayım. Onun haricinde tabii ki Sema'nın isminin çıkması e, benim hiç istediğim bir şey değildi. Ama kendi çok cesur bir kadın olduğu için böyle bir karar verdi. Biz de kararına saygı duyduk. Tabii ki çok etkilendik. Eee... Yani umarım kötü bir sonuç yaşamayız. Sema'ya sonsuz güvenimiz ama geçen sene de bunun bir örneğini yaşamıştık. O yüzden ne olacağı belli olmuyor. Böyle karmaşık duyguların olduğu bir haftanın içerisindeyiz. Ama adaya gittiğimizde, yine sohbetimizi ettiğimizde, stratejimizi yaptığımızda takım olarak önümüzdeki oyunlara daha enerjik ve daha dinç geleceğimize inanıyorum.
Sanırım Adem, iki duruma karşı takım olarak e, farklı iki strateji yapmak durumundasınız. Çünkü bu çok da beklediğiniz bir gelişme değildi sanki. Sema'nın sizi ikna ederek aday olması ve karşısında bazı stratejiler geliştirmeniz gerekecek tabii ki.
Yani ben açıkçası çok ikna olmadım. İkna edemediği taraftayım. Fakat tabii ki nazı geç, geçtiği ve insanlar da var burada ve gerçekten Sema'nın sözünü e, dinleyen, Sema'ya gerçekten bu anlamda duygularını anlayan bir takımımız var.